Sizlerle birlikte Sonic X oynayacağız. Knuckles gecesine kadar geleceğiz. Şimdi birinci bölümdeyiz. Siz de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama şimdi bu bölümde Sonic X'e komik anlar. Ben şimdi daha hızlıyım. Evet, bu bir an. Aa, ben hepinizden daha hızlıyım. Aa, ben hepinizden daha hızlıyım. Aa, ben hepinizden daha hızlıyım. Deyip duracağız. Ama şimdi videomuzu durduruyoruz çünkü çok uzun sürecek. Ve videomda bunu çekemez. Hey, ne oldu şimdi buraya? Neyse. Arkadaşlar, Knuckles gecesine geldik. Aşağımızda ne var? Soru 1. C. Dikenli toplar. Aa, bunlar çok yüksek zıplattı beni. Çok yüksek değil. Din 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 din. Din din. Al sana. Al şunu. Hadi ben seni yakalayacağım. Al şunu. Nasıl? Arkadaşlar, nasıl yaptım? Oranın çökmemesi gerekiyordu arkadaşlar. Ne oldu, bu kadarmış Sonic. Hulusi! Hulusi! Ne yapıyorsun? Olamaz Hulusi. Olamaz, Hulusi delirmiş. Hulusi! Hulusi! Ne yapıyorsun? Hulusi ya. Sen şu oyunlarından da bıkmıyor musun? Evet arkadaşlar. Gerçekten Hulusi oyunlarından bıkmıyor. Ha, sen ne yaptığını sanıyorsun Hulusi? Al sana Hulusi. Hop. Ne oldu Hulusi? Bana vuramadın mı? Hulusi bebeği. Heh, olamaz. Hulusi beni bekliyor. Hı? Hı? Olamaz. Bu ne Hulusi? Senin renginde bir ateş mi? Hulusi. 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 Hulusi ya.
Duvara çarptın. Haydi Hulusi, Hulusi, yakalamaca oynayalım mı? Çok da uzun sürmez arkadaşlar yani. Olamaz. Ya burada niye uçma yeteneğimiz yok? Kirpi Sonic'te de öyleydi. Kirpi Sonic 2'de. <laughs> Aferin. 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 Aferin yerine aferin. Mantıklı. Vay canına, Hulusi'nin arkasına geçtik. Hulusi ne oldu? Ne oldu Hulusi? Kaçın Hulusi. E ne oldu arkadaşlar? E ne oldu? Oyun mu bitti? T Deomo Is Over Çap T H S C S C R N Ne? Ne yazıyor ya? To eksilt. Ve videomuz bu kadardı. Arkadaşlar, maalesef ki oyunumuz bitti. Tekrardan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.